Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar karşınıza yeni bir Free Fire videosuyla da karşınızdayım. Aslında bu Free Fire videosu geçen hafta Minecraft videosu olacaktı. Çünkü geçen hafta Minecraft videosunu çekmek istemiştim. Fakat çektim. Lakin YouTube ne yaptı? Benim, bakın şunu söyleyeyim. YouTube'da şöyle bir efsane olay var. Siz ne müzik kullanırsanız kullanın size telif atar ama o müziği kullanan başka YouTuber'lara telif atmaz. Bugün koca kafa modunu oynayacağız. Bu koca kafa modunda kafamız kocaman olacak yani. Onun dışında pek bir numarası yok. Size şunu söyleyeyim. Tam bak şu an saat 5'i 16 geçiyor. 4'ü 30'dan beri video çekmeye çalışıyorum. Aksilikler üstüne aksilikler. Ya takım arkadaşlarım salak oluyor, güzel video çıkıyor, takım arkadaşlarım yüzünden kaybediyoruz, internet gidiyor. İnternet gidiyor diyorum ben. Sonra işte maçı kaybediyoruz, yayınlamak istemiyorum. Hemen ardından internet kesiliyor. Onun dışında güzel yeni bir video çektik yine arkadaşımla. Yine internet gitti. Yani artık bir dahakine neler olacak çözemiyorum. Tabi bunların hepsi 4'ü 30'dan sonra yaşandı. Yani 5'i geçmedi saat olarak. Ve dünyanın en nefret ettiğim Free Fire'daki şu gıcıklık. 4 kişi bulana kadar ebeniz neyse. 4 kişi bulana kadar sizin ananızı ağlatıyor. Yani işte bu yüzden sevmiyorum abi dörtlü oynamayı şu oyunda ya. O zaten oynamak da istemiyorum. Öyle de bir değişik bu. Ne diyorum lan ben? Arkadaşlar niye beni uyarmıyorsunuz? La bul artık, bul bul. 2 dakika geçti, bul artık. Neyse bu bulsun da öyle gerek yani şimdi. Şimdi bakın iyi izleyin. Videoyu durdurduğum an maçı bulmuyorsa şerefsizim. Evet, gördüğünüz gibi videoyu durdurdum. Hemen ardından 5 saniye sonra maçı buldu ve sen niye bana vuruyorsun kardeşim? Ya da yokluğa vuruyor. Pilav yap. Pilav için. Helak. Evet.
Tamam.
Evet. Hayret, Türk geliyor.
Abla. Diğer taraftan gelsene.
Şunların sesini kapatmam lazım arkadaşlar çünkü Sıkıntı oluyor arkadaşlar. Çok gürültü yapıyorlar, ses kasamıyoruz. Şimdi bu olayımızın şudur. Oha, nasıl vurdun beni ya? Arkadaşlar olay bu PUBG Mobile'de savaş modu gibi bir şey. Ölüyorsunuz, diriliyorsunuz. Ölüyorsunuz, diriliyorsunuz. Koca kafamızla birlikte burada adamlar vurup rastgele yerlerde doğup savaşıyoruz ve maçı kazanmaya çalışıyoruz. Ben bu arada şunu söyleyeyim. Ben yani bu modda 3 defa falan oynadım. Yani ilk defa bu modda Türkiye'ye denk geldim yani. Ben inanamıyorum. Bu arada şu an üçüncüyüz galiba. 300 metre var. Keşke rastgele atmasa. Öldüğümüz yerde de olsak. Çünkü onlara gidene kadar yıllar geçiyor. Araba falan da yok. Ne yapacağız şimdi biz? Işınlanma özelliğimiz de yok. Açıkçası hiçbir şeyimiz yok. İşte bu oyunun da bu sıkıntıları var ya. Rastgele sıkıntısı çok fazla bu oyunda. Ve şu oyunda şöyle en gıcık olduğum şey hassasiyet ayarları. Ne kadar azaltırsanız zaten ya da ne kadar yükseltirseniz yükseltin, aynı hassasiyet ayarında kalmış gibi oynuyorsunuz. Neyse şimdi bir dakika. Evet, var mı birileri? Hocam, sıktın daha demin, biliyorum buralardasın. Ama neredesin, o sıkıntı. Yakın ses alıyorum. Yürüyor ama nerede yürüyor? Oğlum o kadar uzaklaşmış olamazsın yani. Hop gördüm. Şöyle bombaya. Aslında burada keşke gösterirse ya kaç saniyede patlatıyor falan. Bu adam da full bombadan kaçıyor ya. Lan indirsene imleci. Avuk mu? Ver abi avuk. Hoy up. Abi çok kasıyor ya.
Öl artık bence ya. Lan ölsene artık, kaç tane sıkacağım sana. Çıldırıyorum, yapma oyun böyle gerizekalı hatalar ya. Kaç tane vurdum adama ya. Kaç tane headshot var, 2 tane kafadan vurdum, öl ya. Al yine ebesin nikahını attı. Lan oyun, sen beni psikopata mı bağlayacaksın? Ne yapmak istiyorsun lan sen bana? Ben bu adamı öldürene kadar 300 tane mermi değiştiririm aga. Hop. Hop. Ay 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 ay. Tamam, bizimki bayıltmış. Keşke benim olsaydı da. Ay sokacağım ama ha. Açılıyorum da nereye açılacağım ki? Aa, ne oluyor lan? Mavi ne oluyor? Mavi ne oluyor abi? Bakın şu an telefon var ya, yani öyle bir ısındı ki kafamıza adam iniyor ya. Kafayı da şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle normal kafadan iki katı büyük. De oyun kasmazsa ben bir yere gideceğim de oyun kasıyor. Oho, ben silahı adama döndürene kadar adam beni aldı ya. Lan bizden mi lan? E bizdenmiş. Kurtaracağım mı artık? Oh, kazandık Allah'ım. Kazandık mı kazanmadık mı anlamadım. Bence kaybettik. Dördüncü olmuşuz. Neden acaba? Benim kafaya bak.
Katma ama sigara yok ne lan? Kapat ama sigara yok.